Noktası en iyi neresi müdürüm?
Bence şurası. Biz hep buradan yapıyoruz.
Buradan.
Depremden sonra. Yani bulduğunu demek istiyorum. Yani
En azından çalmıyorlardır. 5 milyar kazanacağız diye.
Çalmadan ziyade doğru yerde doğru. Ben söyleyeceğim burada. Bir dakika. Şey yapalım. Bundan sonra gelecek dönemde çok Bu böyle uygun mu?
Evet. Baktığınız zaman. Burada bir saldırı yok. Burada bir koruma da var. Bu galeriyi, yani bu tapınak alanını demeyelim de bu galeriyi. Oradaki şeyler bize şunu gösteriyor. Tam ortada iki tane büyük var ya. Güneye doğru bakan iki tane
D üzerinden gidelim. Ahşap kalasları görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Oradan aşağıya doğru tam T stelenin üzerinde bir şöyle üçgen bir iniş var. Görebiliyor musunuz? Bir kabartma var. Orada ben açısal testlerden baktığımda
Öncelikle milletimizin başı sağ olsun, geçmiş olsun. Büyük ve güçlü, kadim bir devletin, kültürün temsilcisiyiz. Umuyorum ki bu zorluklardan kısa süre içerisinde ayağa kalkıp yolumuza devam edeceğiz. Evet, Göbeklitepe malum herhangi bir zarar görmedi bu depremlerden. 2018 yılında malumunuz Göbeklitepe UNESCO Dünya Mirası Asıl listesine girmişti. 2019 yılında da Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirleriyle 2019 yılı tüm Türkiye'de Göbeklitepe yılı ilan edildi ve bu süreçten sonra Göbeklitepe ziyaretçi akınına uğradı. Göbeklitepe 2019'dan beri aslında sadece şeyi değil, Şanlıurfa'nın değil, bölgenin de turizm anlamında bir lokomotifi durumundaydı. 2019 yılında 412 bin kişiyle ziyaretçi sayımız vardı Göbeklitepe özelinde. Geçen yıl 2022 itibariyle bu rakam 850 binlere çıkmıştı. Bu yılda beklentimiz tabii depremlerden önce 1 milyon rakamını geçmekti. Ama bunu gelecek dönemlerde dediğim gibi bu rakamları Göreceğiz, göreceğiz. Ama yaralarımızı sardıktan sonra tabii ki. Biz depremlerin akabinde sahaya inmiş, özellikle kültür alanlarında başta Göbeklitepe olmak üzere çalışmalarımıza başlamıştık. Yapısal hasarları tespit etmek adına. Göbeklitepe'de bizim gördüğümüz şey ilk raporumuza da zaten bu şekilde girdi. İlk incelememizde yapısal olarak, fiziki olarak hiçbir zarar görmedi. Acaba testlerde bir açısal kayma var mı diye bunu da teknik olarak analiz etmek istedik ve bunu analiz ettiğimiz zaman da aslında Göbeklitepe'deki testlerin açısal olarak da bir değişikliğe uğramadığı, aynı depremden önceki durumunu ne ise aynı şekilde devam ettiğini gördük. Yani şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Göbeklitepe depremden önce hangi durumdaysa depremden sonra da aynı durumda, değişen hiçbir şey yok.
O da çekilmişti.
Hadi
O tünellere falan girdiler. Nerede girdiler? Tünel, tünel.
Şeyde doğru ben. Kendi karakterim nasıl oynadı? Kafadan kaçırıyor.
Aa.
Bir Kız Yağmur Aydın abi diye.